Ay, tahminler çok güzel. Tık tahmin bilen var hedefi. Dilan'ın mutlu olsun diye sabah kalktım, uyanır uyanmaz attım bana ne dese. Ay şimdi bir daha çek kız, niye bir daha çek. Çektim artık, bitti gitti. Çekmemin üzerine bir kalktım abla hazırlamış sağlıklı kahvaltımı. Türk kahvemi içtim. 2 bardak su içtim. Bu ikinci Herbamina. Ondan sonra başka ne içtim abla? Kayısı mix içtim. Şimdi onun üzerine çıktım ama aynı olmaz yani Dilancığım bir kere. Neyse şimdi yollayacağım. Bazı kelimeler var söyleyemiyorsunuz biliyorsunuz ama müzikli koyabilirim. Bir dinleyeceğim bakalım. Hedef neyden neye? 26 Kasım'dan bugüne. Bugün 1 Aralık. Kaç gün oluyor abla? 27, 28, 29, 30, 5 günde.
Bayağı oldu bugün 2.
5, 6 gün oluyor işte. Deren, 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 deren. Şu kaşlarım oturmaya başlıyor. Bu hafta gideceğim.